Arkadaşlar bugün çok mutluyum. Yay. Niye mutlusun abi diyenler olacak biliyorum arkadaşlar. Çünkü kulübümüzdeki arkadaşlar bana haritalar yapmış. Abi lütfen gel video çekelim beraber haritalarda oynayalım dediler. Ben de tamam lan dedim, canıma millet tabii ki oynarım dedim. Benim en sevdiğim şey oyun oynamak, bilmiyorsunuz mu? <laughs> Vallahi çok mutlu oldum. Şimdi onların haritalarını oynayacağız. Hadi videoya geçelim, vallahi çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, ilk haritamız geliyor. Evet, ilk haritamız bu. Bakın gördüğümüz gibi şimdi burada herkes Brock oldu. İlk önce oğlum şu enerjileri alak mı la? Tamam hadi buradaki enerjileri alırım. Arkadaşlar karşımızda da Piper'lar var. Piper'ları öldür. Allah, biri gelmiş. Oğlum bunlar kim? Piper'ı vurun, Piper'ı vurun. He tamam. Oğlum lan ben karşıya atlıyorum ya. Vallahi artık atladım. İyi biri de Allah, biri var. Arkadaşlar vallahi Brock'lar da bana dalıyor. Artık bu saatten sonra herkes tek. Herkes tek. Aha vallahi birini öldürdüm. Birini öldürdüm. Tamam, Türk kapat öldürdüm. Ultimi de şuna doğru attım. Oğlum nereye kayboldu bu? Lan biri arkamda. Aha öldü la. <laughs> Onu da ben öldürmüşüm. Arkadaşlar 5 kişi kaldı. Buradaki kim? Hey o oradaki. Selamünaleyküm. Neredesin acaba? Merhaba. Size bir soru sor. Allah. Oğlum bekle bir dakika, bekle bir dakika. Ölüyor ölüyor. Vallahi bunu da öldürdüm. Oğlum ne kadar güçlüyüm. Çok vuruyorum arkadaşlar. Allah bu da geldi. Sen de öl. <laughs> Onu da öldürdüm. Lan bu kim, yeter artık. Aha ultiyle onu da öldürdüm. Hesaplaşma. Oğlum bir saniye, bir canım dolsun biraz, bekleyin ya. Oğlum vallahi ne biçim dalıyorsunuz ya. Elma dersem çık, armut dersem çıkma. Aha burada. Vallahi burada. Buldum. Tamam artık elma armuta gerek kalmadı. Ben seni buldum. <laughs> Durun arkadaşlar, şimdi ben atlamayacağım. Çünkü atlarsam bir anda hemen üstüme çullanırsa hemen öldürebilir. Oğlum niye vuramıyorum ben buna? Hayır ya, birinci olmam lazım arkadaşlar. Aha. Aha aha. Ha ha ha, işte bu kadar arkadaşlar, birinci oldum. İlk haritadan daha birinci oldum lan. <laughs> Hehehe. Hemen ikinci haritaya geçelim. Evet arkadaşlar, bu haritayı da kulüpten Supercell kardeşim yapmış, tahmin haritası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ortadaki mavi yerlere herkes saklanacak, işte farklı farklı yerlere. Ben Dynamike'la tek tek avlaya avlaya gideceğim. Vallahi sona kalan kazanacak gibi duruyor da vallahi bu oyun birazcık zor gibi. Çünkü yukarıya birazcık yakın gaz falan gelecek, aşağı kaçacak millet. Onlar da bana vuracak falan, vallahi bilmiyorum nasıl bir şey, artık deneyeceğiz. Aha da başlıyor. Oğlum iyi saklanın bak ha. Lan oğlum kaç kişi var yanlarına, bana vurmayın sakın, bana vurmayın. Heh, bunlara ateş edin, evet evet, bunlara bunlara. Doğru doğru, evet evet. Tamam sakın almayın şimdi bunları. Tamam ben alıyorum. Vurmayın vurmayın. Vurmayın. Oo tamam, 18 tane aldım. Vallahi şu an tek atarım yere. Allah.
Ya arkadaşlar vallahi yanlışlıkla öldürdüm ya. Türk Kopant, özür dilerim. Vallahi yanlışlıkla öldürdüm seni. Tamam, şimdi başlıyorum. Acaba sağdakini mi seçsem, soldakini mi seçsem, ortadakini mi seçsem? Ben en soldakini seçiyorum. Bu saklanmayanlar ne yapıyor acaba? Aha Talha seni öldürdüm. Bundan sonra da burayı öldüreceğim. Aha oradan da Baba Pro'yu öldürdüm. Oğlum var mı lan başka? Aha biri daha varmış. <laughs> Ya bu ılgın ne yapıyor ya? Neyse arkadaşlar, galiba o AFK. Oğlum vallahi Ruken bunu da öldürdüm, tamam. Sen vallahi şuradan çıktın ama vallahi sana zaten ateş etmediğim için şuraya ultimi atıyorum direkt. Bir kişi öldü. Oğlum koskoca çimen bir kişi mi saklandınız lan? Dur bakayım kaç kişi kaldı bunlar? Bunlar kim? 2. Şurada biri var mı? Aha burada kimse yok. Yukarıya gaz gelmiş zaten. Oğlum benimle beraber 3 kişi kaldı o zaman. Yani beni kendimi saymazsak 3 kişi kaldı. E diğeri nerede? Vallahi siz saklanmadığınız için kaybettiniz. Diğeri kazandı. Kim o? Bakayım ismini göremedim. Ha, Ruken kazandı. Aferin lan Ruken. Vallahi birinci oldun ha bu sefer. Yani bu saklambaçta ama şimdi ben ebe olduğum için ben kazanamıyorum. Ben niye kazanamıyorum? Dur dur dur. Gitme gitme, ben öleceğim. Oğlum sen kazandın kazandın, sen niye ölüyorsun? Ya oğlum oyunu bana salıyor ya. Vallahi yerim seni ha. Bu harita gerçekten güzeldi arkadaşlar, eğlendim. Hemen bir sonraki haritaya geçelim. Arkadaşlar bu haritayı da bizim kulüpten Baba Pro yaptı. Dedi ki abi sakın haritaya bakma dedi. Rastgele bir tane karakter al dedi. Haritaya girince anlayacaksın zaten dedi. Ben de tamam dedim, vallahi hiç bakmadım haritaya direkt girdik. Bak herkes farklı karakter almış. Ben Dynamike aldım. Baba Pro'da Piper aldı. Tamam onları da sen al. Oğlum gidin artık, burası bir harita ya. Vallahi hiçbir şey anlamadım. Bunlar niye içeride? İçeri mi giriyoruz? Girin içeri. Gir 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 gir. Ola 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 ola. Girin oğlum, içeri girin. Heh, bunlar girdi içeri. Oğlum girsenize, biz şuraya ateş etmeyeceğiz mi işte ya? Benim anladığım bu. Buradan değil mi? Aha birini öldürdüm valla. Lan buradan değil mi? Ana içeri girecekmişiz oğlum, dur ya. Geliyorum geliyorum. Tamam oğlum, söylesene bana baştan ya. Oğlum bana niye söylemiyorsun abi, içeriye gireceğiz oradan vuracağız birbirimize diye. <laughs> Tamam geldim geldim. Oğlum sen kaç kişi öldürdün? Dur bakayım biraz da ben ateş edeyim. Şurada bir kesim var. Yokmuş. O zaman kesin burada biri var. Burada da yokmuş. O zaman kesin şurada biri var. Burada da yok. O zaman %100 şurada kesin biri var. Lan nerede bu millet? Aha birini daha öldürdü lan. 4 kişi kaldı. 4 kişi kaldı. Yo yo 3 kişi kalmış, 3. Oğlum hadi nerede bu? Ah ben gördüm mü? Gördüm galiba. Şurada bir yerde. Ya oğlum nereye kaçtın hemen ya? Köşeye mi gittin gene ya? Aha gördün. Gördük. Gördük mü?
Görememişiz arkadaşlar. Oğlum gaz geliyor. Aha gördüm ben. Vallahi gördüm. Oğlum öl artık. Aha. Tamam, birini daha öldürdüm, birini daha öldürdüm. Çok güzel. Oğlum Allah'tan tek atıyoruz ya. Vallahi yoksa kimseyi vuramazdım ha. Ultiyi şuraya patlattım, orada kimse yokmuş zaten. Ilgın gelme Ilgın. Daha kişi var, dur dur. Bir kişi daha var Ilgın. Git. Ilgıncım. Ilgıncım görüşürüz o zaman. O kalan kişi kazandı. Kim o? O kim o? Aa, Supercell'miş. Vallahi oğlum nasıl vurdun lan onu? Bu nasıl bir şans lan? <laughs> Supercell kazandı arkadaşlar bu haritayı. Vallahi bu haritada da yani biraz eğlenceliydi, biraz güzeldi yani. Çok beğenmedim ama yani diyelim. Hadi şimdi bir sonraki haritaya geçiyoruz. Arkadaşlar bu yeni haritayı da Nisa kardeşimiz yapmış. Haritanın ismi de Avokado. Oğlum avokado ne alakalı lan? <laughs> Bana vallahi çok tatlı geldi ha. Oğlum dur bir dakika. Arkadaşlar bu bildiğimiz savaş haritası. Herkes istediği karakter alıp kapışıyor vallahi. Başka hiçbir anlamı yok. Hiçbir şey yok, mantığı yok. <laughs> Vallahi en sevdiğim haritalar bunlar ya. Düz mantık full savaş. Vallahi çok güzel. Ama bir saniye kolçum, seni şuradan şöyle öldürmem lazım. Allah, yukarıyı patlattı. Oğlum beni öldürmeyin. Allah, bu da geldi. Öldürme beni. Ah vallahi onu öldürüp kaçtım ben. Oğlum dur lan, dur lan, dur lan. Lan ortada kaldım. Ortada kaldım. <laughs> Ya oğlum ortada kaldım ya. Vallahi yapacak bir şey yok. Bakalım kim kazanacak. Aha büyük kapışma. Tavuk adam mı, Rüken mi? Tavuk adam mı? Aha. Tavuk adam. Oo, tavuk adam kazandı. Vallahi tavuk adam kazandı. Şimdi sıra bir sonraki haritada. Arkadaşlar bu haritayı da Ilgın kardeşim yapmış. Herkes Dynamike aldı. Sadece bir kişi Piper aldı. O Piper alanda yo. Bir iki kişi galiba Piper aldı. Yani Ilgın ebe oldu. O bizi öldür. Bu nasıl harita lan? Lan bu nasıl harita? Oğlum sadece zıplıyoruz mu? <laughs> Oğlum ya. Oğlum çok güzel bu. <laughs> Ya arkadaşlar oğlum bu bizi vuramaz ki. Ilgın ılgın vuramazsın ki. Vallahi vuramaz. Oğlum bu harita ne eğlenceliymiş ya. İşte bana böyle troll haritalar lazım arkadaşlar. <laughs> Oğlum birbirimizi öldürsek bu kimseyi öldüremez ki. Aa, hala o kişi var. Dur biraz yakınlaşayım bari, belki o zaman vurabilir. Bekliyorum. Hala vuramıyor. <laughs> Vallahi artık bomba fırlatacağım ha etrafa. Ilgın vur artık. Gaz gelecek, gaza öleceğiz ya.
Oğlum vurun artık birbirinize ya. Arkadaşlar en iyisi ben biraz uyuyayım, sabaha kadar bu anca biter. Aha artık gaz geldi, zıplayamıyorlar. Aha büyük savaş. Kapışın lan ha. Heh, işte bunu istiyordum ya, kapışın. Aslında arkadaşlar ılgın da şey olması lazım bu harita için. Yani Piper ebe olan da enerji olması lazımdı. Onda bir sürü enerji olsa tek atabilseydi o zaman güzel olabilirdi belki. Tek atarsa en azından eğlenceli olurdu yani. Oğlum hadi lan artık. Vallahi uykum geldi, şimdi şuraya bayılacağım ya. Aha. Ve kim kazanıyor? Baba Pro kazanıyor. Bir sonraki haritaya geçiyoruz. Arkadaşlar bu da son harita. Bu haritayı da bizim kulüpten Cağ Kebabı kardeşim yapmış. Ama galiba son harita en güzel harita bu olacak. Oğlum bir dakika, nereden gidecektik lan? Buradan mıydı? Doğru yerden mi? Aa yo yo yo, yanlış yerden, yanlış yer. Oğlum dışarı çıkın, dışarı dışarı, bura değil, dışarı, bura değil, bura değil. Dışarıdan gideceğiz heh. Heh buradan gideceğiz. Oğlum bütün enerjileri toplamışsınız. Ne yapıyorsunuz siz ya? Bak şimdi arkadaşlar haritayı anlatıyorum. Biz buradan koşuyoruz. Cağ Kebabı da ah bizi böyle yapmaya çalışıyor işte. Ya oğlum bu çok zor. Gale'la ultiyi doldurup doldurup fırlatır oğlum. Biz kimse gidemeyiz ki. Ya arkadaş adamın vurmasa gerek yok ki. Bizim Frankler zaten birbirine vurup birbirini öldürüyor ya. Aha en öndeyim. Aha oraya da düşmedim. Aha çok iyi gidiyorum, çok iyi gidiyorum. Ya hayır ya. Allah iyi tamam atla. La oğlum. Lan oğlum en başa düştüm, en öndeydim ya. Lan vurmayın ben artık. Ya yemin ediyorum var ya, şu vuranlar var ya. Şu vuranlar olmasa çok güzel harita olacak. Aha. Ya ben nasıl geçeceğim oradan? Aha kırdılar yolu. İyi lan, iyi adamsınız. Buradan da geçtim. Oğlum millet bitirdi mi lan? Aha geri dönüyorlar. Aha biri kazanmış. Vallahi Supercell kazanmış. Supercell birinci olmuş. Helal olsun lan. Hiç kendini fark ettirmeden gitti herhalde. Aha yanlışlıkla ışınlanmaya girdi. <laughs> Haha bitiriyoruz. Vallahi bitiriyoruz. Arkadaşlar Gale ebe olan yanlışlıkla ışınlanmaya girdi. Yetişemezsin ki. Oğlum ne ara yetişti bu? Lan beni öldürme. Hayır. Hayır. Arkadaşlar şu samanlığa giren kazanıyor. Oğlum dur dur dur. Dur. Girmem lazım. Ya oğlum ya beni bekliyor orada ya. Yemin ediyorum beni bekliyor. Ya bir dakika durur musun lütfen? Cağ kebabı bir saniye, vallahi ben çok severim kebapları. Oh vallahi kazandım. Oh be arkadaşlar konuşturdum ve kazandım. <laughs> Hehehe. Yemin ediyorum vallahi ben de kazandım. Kaç kişi kazandık lan? 2-3 kişi mi bitirdik? Allah vallahi yine iç savaş çıktı. Vallahi Cağ kebabı çok teşekkür ederim gerçekten, belki de bugün oynadığımız en güzel harita buydu. Harbi mantıklı ve güzel bir haritaydı. Teşekkür ederim. Artık bir sonraki harita yok. Kazandık.
Arkadaşlar bugün gerçekten bir sürü harita oynadık. Gerçekten çok eğlendim ve yoruldum da yani. Eğer sizin de böyle haritalarınız varsa yorumlara yazın. Veya açıklama kısmında bizim Discord linkimiz var. Oraya gelip bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Beni zaten görürsünüz Discord'dayken. Babi Oyunda Discord'u bu arada. Açıklama kısmında var yani, tıklayarak gelebilirsiniz. Gerçekten çok eğlenceli ve çok güzel şeylerdi. Gerçekten kulüpteki arkadaşlara da burada teşekkür ediyorum. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum yani. <laughs> Artık bugünlük bu kadar benden. Videoyu eğer beğendiyseniz aşağıda bulunan butonlardan beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Vallahi hala aranızda kanalıma abone olmayanlar varmış. Oğlum ayıp lan, vallahi ayıp. Şu Penny bile diyor ki oğlum ayıp lan diyor. Yakında bu arada kupa kasma videosu ve karakter çıkartma videosu da gelecek, haberiniz olsun. Hadi kaçtım ben. Bay bay. Şu anda sağdan soldan çıkan videoları izleyin bak ha. Hadi tıklayın onlara. Hadi bay bay.